Kesinleştiği gün bir arada yumruk gibi kalmamızın nedeni bu. Önce birbirimize karşı biraz daha sabırlı ve saygılı olmamız gerekiyor. Buraya çıkan arkadaşlarımızın konuşmasını beğenmeyebiliriz, benimsemeyebiliriz. Yanlış konuştuğunu düşünebiliriz. Bu konuda hepimizin bu anlamdaki düşüncelerini dile getirmek için bir sonraki toplantı söz alma hakkı var. Artı bu arkadaşlarımızla ilgili olan düşüncelerini bir şekilde gelip ilçede paylaşma şansları var. Çünkü sürecin sonunda bu adaylarla ilgili olarak bu ilçede en azından eğer bir eğilim yoklaması yapılmayacaksa bile ilçe yönetiminden bu anlamdaki düşünceler istenecek. Biz de sizden bize gelen düşünceleri aktarmakla mükellefiz. Ama birbirimizle gereksiz bir şekilde bir diyaloğa ve bu anlamdaki polemiklere girmeye başlarsak bu süreci önce ilçe olarak biz sağlıklı götüremeyiz. Çünkü biz buradaki her başkan aday adayı olan arkadaşımıza, her meclis üyesi aday olan arkadaşımıza aynı mesafede ve aynı saygıyla davranıyoruz. Bunun da bu ilçedeki o hoşgörüyü ve ortak davranışı oluşturacağına inanıyoruz. Bu ana kadar da bu konuda da Bakırköy ilçesinde önemli yol aldığımızı da görüyoruz. Geçen ilçe belediye başkanı adaylarımızla bir toplantı yaptık. Bir takım arkadaşlarımızın konuşma ve şeylerinde sıkıntılar vardı ama çıkarken en azından herkes kol kola çıktı orada. Yani buradaki süreci sonunda oyunuzu vermeyebilirsiniz, verebilirsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Sonunda çünkü on dört tane başkan adayımız var. yüz yetmiş tane meclis adayımız var. Bunlardan bir tanesi başkan adayımız olacak. otuz bir tanesi de değişmezse, artmazsa meclis üyesi adayımız olacak. Rakamlar bu. Muhakkak ki bunların içinde bir seçme olacak. Bu seçimin sonunda da buradaki arkadaşlarımızdan bu işe layık olanlar seçilecek. Dün belediye meclis üyesi olan aday aday arkadaşlarla bir ortak toplantı yaptık. Zaten onlarla ilgili bilgiyi ve rakamları size aktaracağız. Şu anda Bakırköy'deki aday aday arkadaşlara baktığınızda Bakırköy'ün oluşacak meclisinde olması gereken tüm meslek gruplarının adaylığı var. Yani Bakırköy'ün belediye meclisi listesi oluşacaksa şehir planlamacısı, mühendisi, avukatı, mali müşaviri, sosyoloğu, hangi arkadaşı istiyorsanız meclis üyesi aday olan arkadaşlarımız için de özellikle olması gerekenler için söylüyorum bunu. Çünkü olmazsa olmaz bazı arkadaşlarımız var. Bu var Bakırköy'de. Buradaki sorun ne? Önümüzdeki haftadan itibaren bu arkadaşlarımız mahallelerde çalışmaya başlayacaklar. Size de duyuracağız. Diyeceğiz ki mahalle çalışmamızı şu gün yapacağız. O gün o mahalleye yirmi ya da yirmi beş tane meclis üyesi arkadaşımız o mahallede ev çalışmasına gelecek.
Örgüt üyesi olan arkadaşlarımız da o çalışmaya geldiklerinde, beraber çalıştıklarında en azından meclis üyesi olan arkadaşlarımızın performansını, konuşmasını, iletişimini, davranışını hepsini gözlemleme şansına sahip olacaklar. Çünkü şu ana kadar oluşan ve gelebilecek olan boyutta meclis üyeleri konusunda örgütün bu konuda bir belirleyici olma noktasında bir eğilim yoklaması olma olasılığı çok yüksek gözüküyor. Bu nedenle o özellikle bugün burada meclis üyesi olan arkadaşlarımızın bir kısmı çıktı, kendi adına düşüncelerini dile getirdi. yüz yetmiş arkadaşımıza o şansı verme şansına sahip değiliz. Zaman zaman ama sizler mahallelerde o arkadaşlarımızla yan yana gelme, o arkadaşlarımızı gözlemleme şansına çok daha sahip olacaksınız. Bu çalışmaya eğer o arkadaşımız gelmiyorsa meclis üyesi olan arkadaşlarımızdan zaten açıkça da kusura bakmayın, örgütle beraber olmayan, örgütle çalışmayan, örgütün içinde olmayan hiçbir arkadaşla biz de beraber yol yürümek istemiyoruz. Yani bunu da, bunu da ancak sağlamamız bu ilçe örgütünün bu ilçeyle beraber birlikte davranmasından geçiyor. Yani ilçe olarak bu düşüncemizi ilk günden beri dile getirdik. Dedik ki bu ilçede ön seçim olmalı. İl yönetimine gittik, il yönetimimiz, il danışmanımız, o da ön seçim olmalı dedi. Sonra bu konuda genel merkezimiz dedi ki arkadaş ön seçim yapılırsa tarih çok gecikir. Adayların daha önceden belirlenmesi lazım. O zaman örgütün tümünün katıldığı eğilim yoklaması olsun dedik. Bunu da gönderdik. Bunu genel başkanla toplantı yaptık, söyledik. İl başkanımız söyledi. İl yönetim, sürekli söylüyoruz. Çünkü niye? Biz örgütün elinin değdiği yerdeki yanlışlığın tepeden seçilmedeki yanlıştan çok çok daha az olacağını düşünüyoruz. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışan, emek veren insanlarının bir şekilde görüşlerini ifade etmesinin şansı verilmeli diye düşünüyoruz ki bu dönemde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu özellikle bu anlamda örgütün düşüncelerini dile getireceğini ve dinleneceğini söyledi. Biz de bu anlamdaki çalışmayı sürdürüyoruz. Ama eğer sizlerin içinizde olan arkadaşlarımız bir kısmı çalışmaya gelmeden, örgüte gelmeden kafalarında farklı düşünceler varsa bunun da sonucunda belirleme noktasında olan arkadaşlarımız sizlerle ilçe ve il yukarıya doğru hep beraber olacağız bu konuyu. Bunu beraber vereceğiz. Buna bizim inancımız ve güvencimiz fazla. Bunu da oluşturacağımıza inanıyoruz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy'de iki bin dörtte iktidar oldu. İki seçim geçirdik. Bu seçimlerin hepsinde görev yaptım. Okul sorumlusu olarak görev yaptım. En son yapılan yerel, genel seçiminde ilçe başkanı olarak görev yaptım. Bakırköy'de sandık güvenliği ile ilgili bir sıkıntı yaşamadık. Bakırköy ilçe örgütü, Bakırköy sandık çalışanları seçim tutanaklarını da dahil alarak ilçeye teslim ettiler. Ve seçim kurulundan çıkan sonuçlarla kıyasladık. Oylarımızda bir farklılık olmadığını gördük.
Bu nedenle Bakırköy'de şu anda sandık eğitim görevlilerinin eğitim başlamış vaziyette. Her cumartesi günü saat bir ile beş arasında bu eğitimler sürüyor. Bakırköy'de ben inanıyorum bu konuyla ilgili olarak ama tabii sorunumuz şu anda eğitimlere devam ediyoruz. Özellikle her toplantı söylüyoruz. Bu konuda görev yapmak isteyen herkese eğitim vermek istiyoruz. Çünkü Bakırköy'de gereksinim olmasa da bu arkadaşlarımızı başka yerlerde görevlendiriyorlar. İl bu anlamdaki çalışmayı sürdürüyor ama bizim her yerde olabilecek en fazla insana ihtiyacımız var. Yani iki var. Üç olmasında zarar yok. Dört olmasında zarar yok. Yani çalışmak isteyen her arkadaşımıza ihtiyaç var. Bu nedenle bu arkadaşlarımızın parti üyesi olması da şart değil. Ülkenin de demokrasi, özgürlüğü savunan, isteyen herkesle beraber biz o sandıklarda beraber çalışmaya hazırız. Sizlerin örgüt üyesi olarak görevinizin bir tanesi de bu anlamdaki bu arkadaşları da bu çalışmaya kazandırmak, beraber çalışmamızı sağlamak. Bunu da özellikle biz sizden haseten rica ediyoruz.